Kaydarken başladık ya. Gölge olayları ikinci bölüm. Birinci soruyla coşuyoruz gençler. Haydi bakalım bir enerji gelsin. Optik halledilir konu. En kolay konu. Bakın şöyle söyleyeyim. Fizik olimpiyatlarına hazırlanan öğrenciler zamanında kitapçık önlerine geldiğinde ilk olarak fışık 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 sayfaları tarayıp optik sorularına yöneliyorlardı. Optikleri bulup önce onları çözüyorlar. Çünkü onlar kısa sürede çözülebilecek sorulardı. Yani optikten kasıp çok zor soru sormaları imkansız gibi bir şey. O yüzden optiği halledersiniz. Rahat olun, içiniz rahat olsun, tamam mı? Sakın endişelenmeyin. Hele ki küresel aynaları öyle bir güzel anlatacağım, yutturacağım ki hiç derdiniz kalmayacak. Küresel aynaları iyi yutarsanız zaten üzerine mercekler tatlı niyetine gidiyor. Tatlı. Maddelerin ışık geçirgenliği ve ışık kaynaklarının türleriyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur acaba? Tahta parçası opak maddelere örnek verilebilir. Elbette. Elbette ki yani tahtanın arkasından bir feneri tuttuğumda size ışığın ulaşması olası mı? Bakınız. Geliyor buradan bir tahta. Evet. Buradan da bir adet fener gelsin bakalım. Gel çocuğum. Gel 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 gel. Şuradan şöyle tuttum. Şimdi bak bu gözüne geliyor değil mi? Bak. Ah, şimdi bir şey geliyor mu? Gelmiyor. Demek ki bu bir madde olarak nasıl bir madde? Opak madde, yani ışığı geçirmeyen madde. Bir doğrudur. Aldım bunu. Fener doğal ışık kaynağı. Bak bu bir fener, az önce kullandım. Sence doğal mı? Yani bunu doğada ağaçtan falan toplayabiliyor muyum? Dünyanın içinde, evrende, kainatta kendiliğinden var mıydı? Yoktu. İcat etmemiz yüzyılları aldı. Yalan. İkinin olduklarını hemen eleyim diyeceğim. İki şık gitti. Cam bardak içindeki su saydam olan maddelere örnek gösterebilir. Elbette yine gösteriyorum. Burada bir cam bardağım var. Gözüne şimdi ışığı tutacağım. Al bakalım tavşan. Heh. Bunu tuttuğumda geçmiyor mu ışık? Yine ooo efso. Çok güzel oluyormuş ya. Gayet güzel geçiyor. Cam bardak su, cam bardakta su da <clears throat> dolayısıyla saydam olan maddelere örnek olarak verilebilir. Buzlu cam üzerine düşen ışığın bir kısmını geçirir. Tabii ki banyolarda dikkat ederseniz duşakabinleri ya da eskiden banyoların kendisinin camı olurdu mesela. Ah eski evlerde, eski ne güzel. Ne güzeldi onlar ya. Şu böyle banyonun kapısı olurdu çocuklar. Bu kapının burasında da böyle bir buzlu cam olurdu. Üzerinde de hatta böyle yıldızlı falan desenler olurdu. Şöyle yıldızlı yıldızlı. Şimdi niye buraya buzlu cam koyuyorum? Çünkü içeride biri duş alıyor. İçeride tuvalette biri var. Kapının önünden de bir adam geldi. Diyecek ki ana içeride birileri var. Ben o zaman hiç kapını açıp da içeri girmeyeyim. Ama içeridekini tam görsün de istemeyiz. Yani adam çıplak belki içerideki. Dışarıdan orada hayali mayali birilerinin olduğunu görsün. Hani onun ama her yerlerinde görmesin yani. Amacımız bu. O yüzden buzlu cam, duşakabinlerde falan işte kullandığımız eski cam şeylerde kullandığımız şey nedir? Işığın bir kısmını geçirir. Böyle hayal puslu bir şey görüyorsunuz orada yani. Ne oldu yanıt? 1, 3, 4 yani Denizli oldu.
Hangileri doğrudur demiş. Bakalım ne diyor? Noktasal bir ışık kaynağı ve özdeş KL futbol topları kullanarak hazırlanan şekildeki düzenekte topların perde üzerine gölgeleri düşürülüyor. Okey. Buna göre yargıların hangileri doğrudur? Perde üzerinde yalnızca tam gölge oluşur. Hadi yapalım. Eğer noktasal bir ışık kaynağım varsa bir topun altından şöyle ışık göndereceğim. Yani şöyle teğet geçtiği için geçtiğini farz edelim. Şöyle üstüne bir teğet çizeceğim. Şu bölgeye, yani şu ara bölgeye gönderdiğim hiçbir ışın top saydam olmadığı için arka tarafa geçemeyecek. O yüzden sınırlarım aslında burası oldu. Bunun dışındaki bölgelerde perdeleri genelde yeteri kadar uzun düşünün çocuklar. Hatta şöyle yapayım perdeyi. Ah, öyle yapmayayım. Bu orta noktasına denk gelsin. Evet, perdeyi yeteri kadar büyük farz edin. Bu da perdenin çizim yaparken kolay olması için bir dikdörtgen verim size. Şöyle bir ortadan şey çizin ve o ortaya ulaşmaya çalışın. Sonra bir de alttan gönderelim. Topa şuradan bir teğet gönderdim bak. Şu ara bölgedeki topa saplanan ışınlar top tarafından arka tarafa ne yapılmayacaktır? Geçirilmeyecektir. Şimdi bu bölgede o zaman bir gölgeleri işaretlersem, aa bunun siyah rengi yok muymuş ya? Ha, buradaymış. Evet, şu kısma hiç ışık ulaşamadı. Şöyle güzel çizmeye çalış. Derin. Evet, şu bölge. Bir de şu kısma hiç ışık ulaşamadı. Başka bir kaynak olmadığına göre bu gölgeler nasıl gölgelerdir? Tam gölgelerdir. Çocuklar, eğer birden fazla ışık kaynağı varsa yarı gölgeniz oluşur ama bir tane ışık kaynağınız varsa tam gölge oluşur. Perde üzerinde yalnız yarı gölge oluşabilir mi birden fazla ışık kaynağı olduğunda? Evet. Bir ışık kaynağı varken yarı gölge oluşabilir mi? Hayır. Birden fazla ışık kaynağı varken de, bir ışık kaynağı varken de tam gölge oluşabilir mi? Birincisinde tek bir ışık kaynak varken kesinlikle tam gölge oluşur. Birden fazla ışık kaynağı varsa tam gölgeler oluşabilir, oluşmayabilir. Yani pozisyonlara göre değişir. Biri aldım. K topunun perde üzerinde oluşan gölgesinin alanı L'ninkinden tabii ki daha büyük. Çünkü engel ışık kaynağına ne kadar yakınsa gölgesi o kadar büyük olacaktır çocuklar. Çünkü böyle ona teğet çizebilmek için daha geniş açılı. Yani şöyle bir çizeyim bak. Bu burada bir engel olsun. <clears throat> Senin ışık kaynağın şurada bir yerdeyse teğetleri bak böyle çizebiliyorsun. Böyle. Ama ışık kaynağın buradaysa teğetlerin bu şekilde çizilebiliyor. O yüzden ışık düşmeyen bölge bak burada iki çizgi arasında çok daha geniş bir bölge. Burada ise daha küçük bir bölge. Bu da doğru oldu. Işık kaynağı toplara biraz daha yaklaştırılırsa <clears throat> perde oluşan gölge alanı artar. Az önce bak ışık kaynağını ben buradan buraya yaklaştırdığımda alanın gördüğün gibi büyüdüğünü gördüm. Şöyleyken böyle olduğunu gördüm. O zaman her ikisinin de ne olacaktır? Gölgesi büyüyecektir. Ha bunu göremiyorsan denersin. Dersin ki ya şuraya getireyim mesela. Al buraya getir. Şimdi çiz bakalım çizgilerini. Şunu çizdin. Bu şöyle bir şey oldu.
Hop. Bak büyüdü değil mi şöyle? Bu da böyle bir şey oldu. Yine büyüdü mü büyüdü. O zaman birisi şöyle büyüdü. Diğeri böyle büyüdü. Eşit oranda büyümemiş olabilirler tabii ki. Eşit oranda büyümez zaten. Çünkü uzaklıkları aynı olmadığı için. Yani yanıt Edirne ta şurada bir yere saklanmış Edirne'miz işte buradaymış. Geçtik 3. soruya. Noktasal ışık kaynakları ve küresel engel kullanarak oluşturan düzenek şekildeki gibidir. Buna göre PRS bölgeleri için yargılanan hangileri doğrudur? P bölgesine bir perde konulursa perdede tam gölge oluşur. P bölgesine bir perde. Şuracığa bir küçük perde koyacakmışım bak. Şu bölgeye bir perde koydum. Şimdi P bölgesine K'dan ışık gelebiliyor mu abicim? Bak gelemiyor. Takılıyor. K1'den. K1'den gelemeyen ışıkları bir gösterelim. K1'den gelemeyenler bunlar. Şunlar çakılıyor. O yüzden P'ye şöyle şöyle çizin. K1'den ışık gelemiyor. K2'den de gelemiyor. Demek ki oraya bir perde koyarsam hiç ışık gelmediği için tam gölge oluşur mu? Oluşur. Bunu aldım. R bölgesine yalnız bir kaynaktan ışık gelir. R bölgesi nerede R? Şurada. Şimdi bak K2'nin arkasında kaldı o. K2'nin arkasında kaldığı için bu bölge K2 tarafından aydınlatılamayan bölge. Şu bölgede şurası da K1 tarafından aydınlatılamıyor. Yani bu K1'den ışık görmüyor. K2'den bir kısmı, şuranın bir kısmı görebiliyor. K2'den bak rahatlıkla ben hatta şöyle diyelim istersen 3 bölgede yazalım. Ama R ile P demiş. S bölgesi de aşağısı mı? Şurası herhalde, evet. R, P, S. K1, K2. Şimdi bak S bölgesine K1'den ışık ulaşıyor mu? Ulaşıyor. K2'den ışık ulaşıyor mu? Ulaşıyor. İkisinden de ışık alabiliyor. Peki geldim R bölgesi K2'den alamıyor ama K1'den rahatlıkla oraya ışık geliyor. Yani R bundan ışık alıyor, bundan alamıyor. Ay pardon, yanlış yazdık. Bundan ışık alabiliyor, bundan alamıyor. P bölgesine ikisinden birden ışık gelmiyor. İkisinden ışık alamıyor. R bölgesine yalnız bir kaynaktan ışık geldi mi? Geldi. Evet bak yalnız bir tanesinden K1'den geldi. S bölgesi aydınlık mıdır? Evet, ikisinden de ışık aldığına göre aydınlık bölgedir. 1, 2, 3. Üçü de doğru oldu. Geçtik, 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 geçtik. 4. S1 ve S2 ışık kaynaklarını önüne saydam olmayan iki çubuk şekildeki gibi yerleştirmiş. Çubuk. Buna göre KLM noktalarından bakan gözlemciler yargıların hangileri doğrudur? Şuradasın ve buradasın, bir de buradasın. Sana için nasıl doğrudur diye. K'daki gözlemci yalnız bir ışık kaynağını görebilir. Şimdi sen bu ışık kaynaklarından bir gölge oluştur bakalım. Al bak buraya geliyorsun, teğet geçiyorsun, şuralara rahatlıkla ulaşıyorsun. Buraya ulaşamıyorsun, buraya ulaşamıyorsun, ulaşıyorsun da arkasına ulaşamıyorsun. Şuradan da bu arada buraya nasıl gidiyorsun? Bak bir aşağı bir sol. Bir aşağı sağ ya. <laughs> Sağ değil mi? Aşağı sağ, aşağı sağ, aşağı sağ, aşağı sağ, aşağı sağ. Böyle geçtim. <clears throat> Ya aşağı sağ niye yapamadık ya? Aşağı sağ, aşağı sağ, aşağı sağ, aşağı sağ. Evet, şimdi oldu. S1 ışık kaynağından çıkan ışınlar bu bölgeye ulaşamıyorlar. O yüzden bu bölgede şöyle bir karanlık bölge oluşuyor, gölge oluşuyor. Geldim S2'ye. O da şuradan geliyor. Buradan da 1, 2, 1, 2, 1, 2. Buraya kadar geldim. Onun da şu bölgelere ışığı ulaştıramadığını, şuraya ulaştırsa da yani geriye gidemediğini görüyorum. 12'ni de bir çizeyim. O çubuğun gölgesi de şöyle bir şey. Evet. Şimdi K'daki gözlemci. Öncelikle L'yi bir double karalayalım mı? Çünkü ikisinden de ışık almıyor. Burası tam gölge. Tam. Şu ise fıçı fıçı fıçı. S1'den ışık almadığı için S2'den rahatlıkla oraya ışık gelebiliyor bak. Şuradan S2'den buralara rahatlıkla gelebiliyor mu? <clears throat> Gelebiliyor. İstersen şöyle görebilirsin. Bak şuraya geliyorsun. Buralara, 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 ta ki buraya kadar gelebiliyorsun. 3, 1, 3, 1 şeklinde. O yüzden bu kısım S2'den ışık alıyor. Yani yarı gölge oluştu. Yarı gölge nokta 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 nokta. Burası da nokta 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 nokta. <clears throat> Burada çünkü S1'den rahatlıkla ışık alabiliyor ama S2'den alamıyor. O yüzden buraya da S1'den alır, S2'den alamaz diyorum. Yarı gölge diyorum. K'daki gözlemci yalnız bir ışık kaynağını görebiliyor mu? Evet, K'daki gözlemci sadece S2'yi görüyor. Okey. L'deki gözlemci iki ışık kaynağını göremez mi? Evet, tam gölge. Ne S1'den ışık aldı ne de S2'den. İki ışık kaynağını göremedi. Okey. S1, S2. <clears throat> M'deki gözlemci. Şurada geleni yazmışım. Buradan buradan gelmeyenler bunlar. M'deki gözlemci her iki ışık kaynağını görüyor mu? Bakalım. Evet, aydınlık bölgede. Bak buradan rahatlıkla geldi ışınım. Buradan da rahatlıkla geldi. O zaman her ikisinden de bu ışık alabildiği için ikisini de aslında ne yapabilir? Görebilir. Yani bir fenerden gözünüze ışık geliyorsa o feneri görürsünüz çünkü. Oradan ışık gelmesi önemli. 1, 2, 3. Yanıt Edirne'ymiş. Geldik kime? 5'e. Noktası ışık kaynakları ve küresel engel kullanarak oluşturan düzenek şekildeki gibidir. Buna göre K2 ışık kaynağı O noktasına yerleştirilirse, biraz öne taşınırsa perde oluşan tam ve yarı gölge alanları ilk duruma göre nasıl değişir? <clears throat> Şimdi şöyle yapalım o zaman. Önce birinci gölgeyi siyahla göstereyim. K2'den şöyle teğet çizdim. Şurada bir bölüm çizeceğim. Bir de K1'den geldim, çizdim teğetimi. Bu da bu. Evet. O zaman benim şu arkadaki engelden ışık almayan bölgem bu. Öndeki engel, arkadaki ışık kaynağından özür dilerim. Bu da öndeki K2'den ışık almayan bölge.
Daire şeklinde çizmeye çalıştım. Yani bu kısım K1'den almıyorsa, burası ise hem K1'den hem de K2'den almıyorsa o zaman şu kısım hem K1'den hem de K2'den ışık almayacaktır. Şurası ise K1'den alabiliyor rahatlıkla. Bak neden alabiliyor? Gördüğün gibi buraya ulaşabiliyor K1. <clears throat> Ya ne oldu benim boğazıma gıcık oldu. <laughs> Konuşamadım ya. Boğazıma gıcık oldu. Evet, bu K1'den ışık alabiliyor. O yüzden yarı gölge. Yani tam gölgeyi oluşturan şey, tam gölgenin şu sınırlarını oluşturan şey arkadaki kaynak, K1 kaynağı. Yarı gölgenin, şu yarı gölgenin sınırlarını oluşturan şey de öndeki topa, engele daha yakın olan K2 kaynağı. K2 kaynağını oynatıyormuşum. K2 kaynağının yeni yeri burasıymış. K2 buradan buraya taşınıyormuş. O zaman <clears throat> şu çizgide bir değişiklik olmayacak. Fakat bu çizgi artık böyle bir şey olacak. Bu böyle olduğu takdirde bizim yeni gölgemizde böyle bir şey olur. Peki bu gölge öndeki kaynak tarafından oluşturulduğu için yarı gölgeyi oluşturan kısım değil mi? Evet, yarı gölgenin alanı ne oldu? Yarı gölge arttı ama tam gölgede bir değişiklik olmadı. Sabit. Sabit. Tam gölge değişmez. Fıçı fıçı fıçı. Yarı gölge artar. Değişmez, artar. Yanıt Edirne oldu çocuklar. Devam. <clears throat> K1 K2 noktası ışık kaynakları ve çubuk şeklindeki bir dengel düzen şekli gibidir. Bölümler eşit aralıklı olduğuna göre perde üzerinde oluşan tam gölge uzunluğunun yarı gölge uzunluğu oranı nedir? Ya matematik yaptırıyorlar bize ya. Dümdüz gittim. Şuraya ulaşmak için aşağı 2 hop sol, sol değil yine sağ sol karıştırma derin. Aşağı 2 sağ 3. Aşağı 2 sağ 3. Şuradan geçeceğim. Öteki de şuradan geliyor. Aşağı 1 sağ 3. Aşağı 1 sağ 3. Aşağı 1 sağ 3. Buradan geçtim. Bu da yukarı sağ 3 yukarı 1. Sağ 3 yukarı 1. Bu da buradan geçti. Evet. Şimdi çizelim bakalım. Bu bir çubukmuş. Çubuğun şu bakın ilk kısmı birincisi tarafından K2 tarafından oluşturulan gölge kısmı. Bu da çubuğun K1 tarafından oluşturulan gölge kısmı. Bunları böyle bir ortak kesiştikleri şu bölgeyi tararsam burası tam gölge oldu. Tam gölge alanı 3 birim. Yarı gölgede şuralar oldu, şu kenarlar. Onlar da bir birim buradan, bir birim buradan. Yarı gölgede ne yaptı? 2 birim. Evet. Tam gölge uzunluğunun yarı gölge uzunluğuna, uzunluğunu sormuş zaten birimleri. Oranı ne kadardır? 3/2 olmuş oldu çocuklar. <clears throat> 7'ye geçtik. Son iki soru.
Küresel ışık kaynağı ve küresel bir engel kullanarak oluşturan düzenek şekildeki gibidir. Buna göre perde engele yaklaştırılırsa perdede oluşan tam ve yarı gölge alanları ilk bölüme göre nasıl değişir? Eğer küreselse ışık kaynağım kuralım gereği üstten üste, yani küresel ışık kaynağının üstünden engelin üstüne, üstünden engelin altına iki ışın gönderirsin ama bunları birleştirmezsin noktasaldaki gibi. Durursun. Hemen kalem değiştirirsin. Alttan alta, alttan alta veriyorum bakıyorum. Bir de alttan üste verdin. Bunu da birleştirirsin, durursun. Yakın olanları birbiriyle birleştirirsin. Uzak olanları da birbiriyle. Aynı bu 2 bölü 3, 5 bölü 4. Ters çevir çarp yapmak yerine uzaklarla uzaklar, yakınlarla yakınları çarpıyorum aslında ben. Hemen 15'te yapıştırıyorum yani. Evet, uzaklarla uzaklar, yakınlarla yakınlar. Yakınlarla yakınları birleştirdin. Tam gölge alanını buldun. Uzaklarla da uzakları birleştirdin. Yakınlar yakınlarına kavuşsun. Uzaklar daha da uzaklaşsın. Evet. Şöyle bu da yarı gölge alanı. Perde ne yapıyordu? Perde engele yaklaştırılıyordu. Yani ben birazdan bu perdeyi buraya fıştıklayacağım. Ben bunu buraya fıştıklarsam ne olur? Tabii ki tam gölge gördüğün gibi değişikliğe uğramadı. Hop, çünkü teğet çizilmiş. Yani aslında bunların boyutları aynı. Küresel ışık kaynağı ile engelim aynı boyutta. Bana göz kararı vermiş gibi olmuş ama keşke onun boyutlarının aynı olduğunu parantez içinde soru içerisinde söyleseydi. Bak bakalım ne oldu yarı gölgen? Yarı gölgen şurası küçüldü mü? Sana küçüldü. Tam gölge değişmez. Yarı gölge azalır. Bu da Bursa etti. Geldik son soruya. KL gözlemcileri karanlık bir ortamda önünde demir bilye bulunan şekil 1'deki küresel ışık kaynağına bakıyor. K gözlemcisi <clears throat> kaynağı şekil 2'deki ne? L gözlemcisi şekil 3'tekine benzer biçimde görüyor. Buna göre KL gözlemcileri X, Y, Z noktalarından hangilerinden bakmış olur? Bakıyor olabilir. Şimdi <clears throat> şöyle ki aslında bu soruyu çözerken mesela benim suratımı bir küresel ışık kaynağı gibi görün. Bu da bir tane engel olsun. Engeli gözünüzün önüne doğru yaklaştırdığında benim suratımın bir kısmını kapattı bak. Bir kısmını göremiyorsun yüzümün, değil mi? Evet. Bunu kendime doğru yaklaştırdıkça gördüğüm bölge, yüzümde gördüğüm bölge artıyor bak. Sana doğru yaklaştırınca, senin gözüne doğru yaklaştırınca gözümde, yüzümde gördüğüm bölge ne oldu, azalıyor. Bunu unutma, tamam? Şimdi buradan yola çıkarak soruyu çözeceğim. Ama öncelikle birazcık ayrıntıya gireceğim ki sonraki soruları da rahatlıkla çözebilesin.
Evet, şimdi burada farklı noktalar da yerleştirin. 3 tane vermiş bize. Şuraya bir tane U noktası diyelim. Başka nereden bir nokta verelim? Ne bileyim, şuradan bir P noktası olsun. Buradan bir R noktası olsun falan filan. Şimdi <clears throat> yapacağınız şey aslında küresel ışık kaynağından sizin gözünüze ışık gelmiyorsa cismi göremiyorsunuz. Burada sanki küresel ışık kaynağından, nasıl diyeyim, her seferinde çizim yapmak yerine o P, R, X, U, Y, Z noktalarında bir göz varmış gibi düşünün. Yani göze ışın geliyorsa göz, şöyle diyeyim, ışık tersinir olabileceği için göze ışık gelebiliyorsa aslında göz diğer tarafı görebiliyordur. Böyle bu sebeple bu P noktasında bir göz varsa o gözün sanki yeni bir ışık kaynağı gibi düşünerek bu engelin oluşturduğu gölgeyi çizmeye çalışın. Mesela X'teyseniz, bak X'teyseniz arkada kalan şu bölge hiç göremeyeceğinize göre güneş diyorum, küresel ışık kaynağından X cismine hiç ışın ulaşamayacaktır. O yüzden X cismi ortamı nasıl görecek? Böyle simsiyah. Yani bunu ortam diyeyim. Ortamın içine de birazdan nesneyi çizeceğim. Hiçbir şey göremiyor. Simsiyah gördü bu X. Eğer X'in biraz gerisinden baksaydım örneğin Y noktasından teğetleri çizdiğimde teğetin daha küçük bir dairesel bölge oluşturduğunu görecektim. Yani şöyle bir şey görecektim. Buradan hiçbir ışık o Y noktasına ulaşamayacak. Şu aradaki bölgeden. Yani biz aslında Y'den bakıldığında ne göreceğiz? Şöyle bir şey göreceğiz. İçinde bir karanlık bölge tam ortada. Bir de etrafta karanlık zaten. Bize sadece küresel ışık şeyini gördüğü için şekil 2 aslında ne oldu? Y noktası oldu. Şekil 2 K gözlemcisi kaynağı şekil 2'dekine, L gözlemcisi şekilde 3'tekine benzer. Şekil 2'dekine K. O zaman bu K'nınki. Evet, K'dan bakan kişi de Y noktasından bakmış oldu. Şunları eledim. <clears throat> Başka yapalım hadi. Birazcık devam edelim. Mesela Y noktasından değil de işte Z'den baksaydım. Üst kısım zaten bakınız bu şekil. Alt kısma vurdurduğumda da şunu şöyle gidiyor. Tam güneşin bu güneş <laughs> diyorum, kusura bakmayın az biri. Şu küresel engelin şu çizgisinin olduğu bölgede ne göreceğim? Şöyle bir gölge göreceğim. O zaman Z'den bakan kişi L'ydi. L noktası Z. Şuraya denk gelmiş oldu. Ceyhan oldu yanıtım bu arada. Peki mesela buradan baksaydım ne görürdüm? Bir de ona bakalım. Çizelim. Sildim şunu.
Y'den baksaydık. Pardon, Y'den değil, şu noktadan baksaydım. O zaman da şöyle, şuradan şöyle çizdiğimizde şunun tam tersini <clears throat> yani alt bölgede şöyle bir parçanın karanlık olduğunu görürdüm. Çünkü oradan benim gözüme hiç ışık ulaşamıyor. Peki bir tane daha yapalım. Şöyle görseydim. Şurada olsaydım. Mesela. Acaba burada olsaydım. Yani Z'nin hizasında bir yerde olsaydım. Ama Z'nin hizasında olup engele daha yakın olsaydım. <clears throat> Engeli ne yapıyorum? Sizin gözünüzün önüne koyuyorum. Benim yüzümde gördüğünüz bölge ne olmuştu? Azalmıştı. Bak hiçbir şey görememiş oldum. Kapkaranlık bir şey oldu. Yine bir şey göremedim. Bir tane daha yapalım. Mesela Z'nin bu hizasının olduğu bölgede olsun ama şurada daha, hatta daha yakın değil, biraz aşağısında olsun. Şurada olsun. O zaman da bak burada olursan topa çizdir şu ışınlarını. Evet. Topun şu düşeyi de çizersem artık bu eksen etrafında şöyle bir gölge oluşmasını bekliyorum. Yani aslında güneşin, <laughs> ya yine güneş dedim ya, dilimi eşek arısı sokacak ha. Evet, şöyle hilal gibi bir şey olduğunu görüyorum. Yani dolunayında belli evreler alırken demek ki bir şeyler oluyor orada yani. Evet, şu şekilde görürdüm. Eğer şu hizadan yukarıdan baksaydım bunun tam tersini görürdüm. Şöyle şöyle çizdim. Evet. Birinde bak şöyle bir şey görüyorum. Birinde de yukarılara çıkmışsam, yani şu noktadan şöyle şuradan bir yerden bakmışsam da böyle bir şey görmüş oluyorum. 2 sene sınavlarda çıkmıştı arkadaşlar. 90'lı yılların sonunda. Evet, bitti. Umarım anlaşılmıştır bu da. Sanki o noktaları göz gibi düşünün. Gözden engele doğru böyle ışınları çizin. O engelin oluşturduğu gölge küresel ışık kaynağının belli bir bölgesine düşüyorsa o kısmı ne yapamayacaktır? Göz karanlık görecektir. Göremeyecektir başka bir deyişle. Evet çocuklar, ikinci testte bitirdik. Bakalım üçüncü testte nelerle karşılaşacağız? Bizi ne maceralar bekliyor? Oo, değişik grafikler. Aydınlanma ve gölge karışık testler bizi bekliyormuş. Öpüyorum sizi. Kendinize çok çok güzel bakın çocuklar. Hoşçakalın.